Siyasetin hafta sonu mesaisinde Saadet Partisi'nin Isparta İl Divan toplantısı vardı. Parti binasında düzenlenen toplantıya Saadet Partisi Genel İdare Kurulu üyesi 2. Bölge Başkanı Hasan Güldal, Saadet Partisi Isparta İl Başkanı Adem Oflas ve çok sayıda partili katıldı. Toplantıda önemli açıklamalarda bulunan Saadet Partisi Genel İdare Kurulu üyesi 2. Bölge Başkanı Güldal'ın gündeminde ekonomi, hedefinde ise iktidar vardı. İktidarın ülke gündemini değiştirmeye çalıştığını söyleyen Güldal, vatandaşın gündeminde açlık var, ekonomi var. Ancak iktidar bunu görmezden geliyor dedi.
Bu hükümet sürekli top çeviriyor. Suni gündemlerle ülkeyi meşgul ediyor. Muhalefet tepki veriyor, yetmez. Parti içinden de tepkiler geliyor. Anayasa değişikliğini diline doladı. Bununla ülkeyi meşgul etmeye gayret ediyor. Eski Gaziantep Milletvekili Şamil Tayyar, kamuoyu araştırmalarında anayasa değişikliği milletin sıralamasında ilk 20'ye girmiyor diyor. Peki milletin gündeminde ne var? Milletin gündeminde açlık var, yoksulluk var, fakirlik var, işsizlik var değerli arkadaşlar. Ahlaki erozyon almış başını gidiyor. Milletin gündeminde israf, yolsuzluk, usulsüzlük, ihaleye fesat karıştırma, rüşvet, bunların ortadan kaldırılması var. Milletin gündeminde adalet yerlerde sürünüyor Türkiye'de. Adalete güven %20'lere düşmüş. Adaletin tesis edilmesi var. Millet borçtan başını kaldıramıyor. Borcu borçla çeviriyor, borç çevirir hale gelmiş. Devleti kasıp kavuran faiz borç sarmalı, milleti de sarmış, sarmalamış. Adeta millet nefes alamıyor. Ama bir başka tarafta AK Partili milletvekilleri, AK Partili bakanlar Kayseri AK Partili belediye başkanının ev sahipliğinde mangalda sucuk çeviriyor ve bunu sosyal medyada servis ediyorlar değerli arkadaşlar. Ülke ne hale gelmiş? Yani siz bunları düzeltmek istediğinizde mevcut anayasa mı engel oldu? Ama böyle bir dertleri yok ki. Bir taraftan yeni kanunlar çıkarmakla meşguller. Enflasyon muhasebesi diye bir kanun Türkiye'nin gündemine getirdiler. 3 ayda bir güncellenecekmiş. Vatandaş vitrinde satmadığı malın enflasyondan dolayı artan kısmı kârhanesine yazılacak ve onun vergisini verecekmiş. 3 ayda güncellediğiniz zaman yılda 4 defa güncellemiş olacaksınız. Türkiye'de gelir adaletini iyice fakirin aleyhine bozdular.
Dolayısıyla bunların düzeltilmesi lazım değerli arkadaşlar. Bunları yapacak olan da sizlersiniz. Gayret etmeniz lazım. Değerli arkadaşlar, bundan çıkış yolu bellidir. Siz bunu biliyorsunuz. Rahmetli Erbakan hocamız 1997 yılında denk bütçe yaptı. Ocak ayında bütçe denk, Şubat ayında Cumhuriyet Hükümeti'nin bütçesi aylık bazda ilk defa 9 trilyon lira fazla verdi. İşte 28 Şubat sürecini öyle başlattılar. Bu vatandaşa yansırsa bunlar iktidardan inmezler. Siz bunu bildiğiniz için gayret etmeniz lazım. Denk bütçeyi yapacak şekilde, güçlü bir şekilde gelip denk bütçeyi yapmanız lazım ki bu millet nefes alsın.